Evet arkadaşlar, bugün kapılarımız değişti. Evet, kapılar yerinden çıktı. Şunu ucundan göstereyim. Öncelikle bahçemiz değişti. Göstereceğim. Tabii de bakın. Kapıyı demişler. Şimdi bu kapı şeysi böyle. Karşıda bir kapımız var. Burada da kapılar. Şimdi bakın. Evin önceki hali buraya. Şimdi son haline bakın. Evet. Tamamen götürüyorum. Burası çok kötüymüş. Ben şöyle olur ama yeri de göstermek istedim. Şöyle duvarları göstereyim. Duvarlar gözüktü değil mi? Duvarlar gözüktü. Yerleri, fayansları değişti. Tabi buralar falan tozlu olduğu için tozu gitti. Yeni peteklerimiz. Şu yazıyı ben kapatayım. Şundan şey bakın. Yeni camlarımız. Yeni cam. Budur burada. Gösterelim. Yeni camlarımız. O fayans bahçede. Kirli olabilir. Kabulleniyorum. Bu yeni yapılıyor. Ya burası gitti ya. Şöyle alalım. Evet, şimdi bu tuğlayı saklayacağım. Bulabilene helal olsun. Bakalım neredeymiş. Sadece bu alanda saklayacağım. Şöyle alanı çekeyim. Bu tuğla parçası bulabilene helal olsun. Önce ben sizi bir kapatayım şu köşeye. Beni görmeyin siz. Tamam mı? Ama bu tuğla parçasını bulacaksınız.
Evet, tuğla parçasını saklıyorum. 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 Sakladım. Sizi alabilirim. Şimdi önce şöyle bir gezdireyim. Şöyle bir bakalım bakayım. Şöyle bunlara nasıl? Bak. Bak güzelce bak. Her tarafa. Bakın ampulün içine girdi. Kirine kadar geldi. Şu ana kadar bulduysanız helal olsun. Şimdi yerini size gösteriyorum. Ama önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Cansınız. Evet arkadaşlar, şimdi bir canlar vardır, bir de cancıklar. Evet, şimdi cancıklar benim tuğlayı nereye sakladığımı bilir. Ama canlar ise canlar farklı, cancıklar farklı. Burayı görüyor mu kamera? Görüyor inşallah. Acaba ben burayı çekmek için şu köşeye koyayım mı? Ya da şu köşeye. Ne diyorsunuz? Olur bence. Size nereye koyabilirim? Şöyle şuraya atabilirim. Heh, oldu. Okey. Evet. Bulduysanız, şimdi az önce bulduysanız önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 10 abonede kanalım şu an 7 abonede. Çok teşekkür ederim size. 10 abonede güzel bir Ne gelsin? Vlog gelsin oğlum, böyle komple bir vlog gelir. Burası şu an <laughs> bura ayrı bir yer. İçerisi ayrı bir yer. Orası ayrı bir yer. Şurası ayrı bir yer. Şurası ayrı bir yer. Orası ayrı bir yer. En son ben size göstereceğim. Buranın son bitmiş hali. Yani bitti aslında. Tek macunlar falan çekilmiş mi? Aa, macunlar çekilmiş. Evet, macunlar çekilmiş. İş bitmiş. İş bitmiş aynen. Macunlar çekilmiş. Bu güzel. Ama bazı yerlerini keserim büyük ihtimalle. Çünkü çok uzayacak video. 3-4 dakika falan olur bu video. Fazla bile olur. Şimdi yani buralar değişecek tabii. Buralar değişecek. Siz hala tuğlayı arıyor olabilirsiniz. Ben size tuğlanın yerini göstereceğim. Ama önce bakın, kanalımız gitgide büyüyor. Önce bir like atın. Altta like tuşu var. Böyle bir işaret var. Ona tıkla. Hem de orada bir tane abone ol yazıyor. Abone ol bas. Ondan sonra devam edeceğiz. Göstereceğim yerini, merak etmeyin. Evet, devam edelim. Ha, abone olup like atın. O zaman göstereceğim ben size. Yarınki videoda, yarın vlog atarım büyük ihtimalle. O videoya da yarın, bugün şu an like atıp abone olanların ismini yarın okurum. Onu söyleyeyim, okurum. Bu arada tuğla parçası arkadaşlar, bakın. Şu tuğla parçası şu buradaydı. Yani bulduysanız helal olsun. Bir daha kapatın gözünüzü. Ben sizin gözünüzü neyle kapatırım? Bir daha saklayacaktım da kapatamadım gözünüzü. Boş. Evet. Hadi bay bay, görüşürüz size. Ben bir yayınlayayım. Editleyeyim. Göndereceğim size bu videoyu. Editlemeyeceğim aslında da yayınlayacağım sadece. Ha, durun. Ben size benim bisikleti göstermedim. Gelin. Gidelim benim bisiklete.
Kapatın gözlerinizi. Önce bir lastiğini göstereyim. Şöyle bir şey nasıl bilir. Azıcık pis olabilir. Çünkü ben yıkamadım onu. Yine suda sürdüm. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.